Megane ikinin tavan döşemesi bu şekilde sarkmış durumda. Buradaki tutamakları, öndeki güneşlikleri, tepe lambasını sökerek tavandaki döşemeyi dışarıya almaya çalışacağım ve bu kumaşı yenileyeceğim. Güneşlikte vida yok. Bu bölümde bir tırnak var. Tırnağı tornavidayla açarak yerinden almaya çalışıyoruz. Şurada görülen kancalı kısım içeri doğru şöyle girmiş oluyor. Bunu böyle çektirerek tırnağı kurtardıktan sonra bunu buradan söküyoruz. Ön direklerde bir, iki, üç adet plastik tırnak var. Şunu şöyle tornavidayla bastırtmaya çalışarak aşağı doğru onun içine geçmiş halde olan bu tırnağı kurtarmaya çalışıyoruz. Tırnağı kırmadan çıkarmak için dikkatli olmak gerekiyor. Biraz uzun sürüyor onun için. Tepe lambasını sökebilmek için şu bölümde tırnak var. Bu tırnağa basıp bu bölümü yerinden çıkardığımızda bu şekilde tepe lambası çıkıyor. Güneşlikleri orta tarafta tutan bu plastik için bu şekilde iki tane tornavida sokarak oradaki dişleri yine kanırıyoruz ve o şekilde dişleri kurtararak bunu buradan çıkartıyoruz. Tavandaki tutamakları almak için bu şekilde ince iki tane tornavidayı bu bölümlerin ucundan sokuyoruz ve ikilisini aynı anda kanırarak burayı, bu bölümü bu şekilde dışarıya çıkarmamız gerekiyor. İki tane var. Direklerin şu noktasında tırnak var. Burayı asılarak o tırnağı yerinden çıkarmaya çalışıyoruz. Arka bölümde de iki tane bu şekilde tutacak yine plastik tırnak var. Bunu unutmuşum. İki tane de bundan var. Bunları buradan almamız gerekiyor. Gösterdiğim bölümleri çıkardıktan sonra ve şu kapı fitillerini de bu şekilde yerinden sarkıttıktan sonra döşeme bu şekilde zaten aşağıya sarkıyor. Bunu öne doğru itip arka kapıdan çapraz almaya çalışacağım. Ön koltukları geriye doğru yatırdım ve bu bölümden çapraz almaya çalışacağım. Bu şekilde kumaşı söktükten sonra yanmış olan süngeri temizlememiz gerekiyor. Bu şekilde bu sünger kazınıyor ve hiç bırakmayacak şekilde bunu temizlememiz gerekiyor. Temizlik işlemi tamam. Şimdi kumaşı yapıştırma işlemine geçeceğim. Kumaşı bu şekilde yarıya katladım. Bu bölüme ve kumaşın üzerine yapıştırıcı uygulayacağım. Daha sonra şu noktadan itibaren öne doğru yapıştıracağım. Bu tarafın yapıştırması bitince kumaşı tekrar bu tarafa katlayarak da diğer kısmını yapacağım. Yapıştırıcı sürme işlemi tamam. Şimdi bunu katlayarak yapıştırmaya çalışacağım. Döşemeyi yapıştırma işlemini tamamladım. Şimdi sıra bunu geri yerine monte etmeye geldi. Tavanı monte ettim. Sonuç bu şekilde.